Maserati'nin yeni üretim elektrikli araçlarından bir tanesi olan Grecale Folgore'yi deneyimlemek üzere Love Faralli'ye geldik. Şimdi bütün detayları göreceğiz. Dinleyelim beraber.
Kullandığımız aracın ismi Grecale Folgore. Maserati'nin yüz on bir yıllık tarihindeki ilk elektrikli araç serisi Folgore'nin D U V sınıfındaki aracı. beş yüz kilometre menzile sahip ve beş yüz elli beygir gücünde. sıfır yüzü ise dört nokta bir saniye. Aracın içinde kullanılan kumaş parçaları İtalyan resminin açıklarında toplanan balıkçı ağlarının geri dönüştürmesiyle üretiliyor. İsmi de Econyl. Araç dört farklı sürüş moduna sahip. Off-road, Grand Tourer, Max Range ve Sport olmak.
Ne kadar sürede şarj oluyor?
yüzde yirmiden yüzde seksene yirmi sekiz dakika gibi.
Çok zarif, çok şık ve kullanımı, kullanımı çok rahat ve performansı süper yani bastım uçuyor.
Tailor made yani.
Şimdi ben burada bu yollarda sizi korkutmak istemiyorum ama iyi hissettiriyor. Çünkü şu an elektrikli çok fazla araç var. Neden bunu tercih etmeliyim?
İtalyan milli değeri. Baktığınızda Avrupa'da çok ciddi bir saygı ve Maserati mirasına sahip çıkmak gibi bir algı var.
Marka değil.
Sessiz lüksün ve daha niş müşteri kitlesine hitap etmesini sağlayan bir yapısı var.
Evet.
Hem sınıfında hem de diğer elektrikli araçlar arasında beygir gücü olarak ciddi bir performans farkı sunuyor.
Hmm. Saat nedir özelliği?
Maserati'nin saati kendi ürün kimliğinin içerisinde vazgeçilmez bir parça haline gelmişti. Dashboard'da iki farklı ekranımız var. Bu alttaki ekrandan tercihen buradaki saati kişiselleştirebiliyorsunuz. Ayrıca G-metre ve pusulaya da dönüştürebiliyorsunuz. Ses sisteminde Maserati Sonus Faber'le çalışmaya başladı.
Tamam.
Sonus Faber de dünyadaki en iyi ses sistemlerinden biri. Ses sistemi de gerçekten çok yüksek mühendislikle tasarlanmış.